Merhabalar. Bir kitap tanıtımıyla yine karşınızdayım. Bu kez akademik bir çalışma. Lübnan üzerine yazılmış yazılardan oluşan Lübnan, Kimlik, Toplum, Siyaset isimli kitap yakın zamanda geçtiğimiz hafta Vadi Yayınlarından çıktı. Benim de bir yazım bulunuyor bu kitapta. Yine daha önce katkı verdiğim ve e, ya da kendim doğrudan yaptığım çalışmaları akademik çalışmalar başlığında toparlamıştım. Videolarımın arasında var. E, bu çalışma da yine bir derleme kitap. Farklı yazarların farklı perspektiflerden ele aldığı yazılardan oluşuyor. Oldukça kapsamlı ve çok boyutlu bir çalışma olduğunu söyleyebilirim. İletişim üzerinden tarih, uluslararası ilişkiler, siyaset bilimi ve antropoloji alanında uzmanlaşmış akademisyenlerin yazılarından oluşmakta. Vadi Yayınları bu kitabı bastı. Kendilerine teşekkür ediyoruz çünkü basım sürecinde oldukça zorlandık. Editörler Yasin Atlıoğlu ve Fahri Danış. Yasin Atlıoğlu bizim bölümde. Yine kendisiyle de daha önce Orta Doğu üzerine bir kitap derlemiştik. Bu çalışma için de oldukça hassas bir şekilde çalıştılar, emek verdiler. Kendilerine yeniden buradan teşekkür ediyorum. Ben kendi yazımda bölünmüş toplumların temsili anlamda nasıl bir dengeye geleceğine dair teorik tartışma ve onun üstüne çöp protestoları, Sedir devrimi gibi yaklaşık son on yıla damga vuran büyük kitlesel eylemlerin arka planını ve genel izleyini kaleme aldım, yazdım. Ve artık bireylerin Lübnanlı kimliğini ön plana çıkaran yeni, yeni neslin diyelim biraz daha protestolar eliyle yeni bir siyasal dalga yarattığını, yeni bir siyasal zemin yarattığını anlatmaya çalıştım. Bu çalışmada tabii ki biraz önce söylediğim gibi farklı perspektiflerden, alanlardan ama tabii ki Lübnan üzerine uzmanlaşmış yazarlardan oluşan bir derleme kitap. Ben doğrudan uz- Lübnan uzmanı değilim ama toplumsal hareketler üzerinden ve liberal tar- demokrasi tartışması üzerinden bu kitaba eklemlendim. Ee, özellikle bu çalışmada Yasin Atlıoğlu'nun ve Yasemin İpek'in yazılarının burada özellikle altını çizmek isterim. Yasin Hoca bir e, filmden yola çıkarak, iki bin on yedi yapımı L'Insulte filminden yola çıkarak e, Lübnanlı yönetmen Ziyad Düeri'nin filmi, o Lübnan'daki azınlık tartışması, Marunilik ve Filistinlilik üzerinden e, yürüyen ve bunu da Vamık Volkan'ın e, sosyal psikoloji, siyasal psikoloji zeminine dayandırdığı bir yazı kaleme almış. Oldukça öğretici ve ilginç bir yazı. Kendisi zaten daha önce de e, Maruniler üzerine çalışmalar yapmıştı. Benim yazıma yakın toplumsal hareketler ve e, siyasal aktivizmi yine doğrudan Lübnan'daki gözlemleriyle inceleyen Yasemin Hanım, Yasemin İpek, e, o da yine şu anda Amerika'da e, çalışmalarına devam eden Yasemin Hanım da e, siyasal aktivistlerin doğrudan yorumları ve gözlemleri üzerine dayandırdığı, alan çalışmasına dayandırdığı bir kitabıyla, yazısıyla bu kitapta yer alıyor ve bu bağlamda da yine son dönemdeki protestoları anlamak açısından oldukça verimli, etkili bir yazı kaleme almış.
Kitapta e, tabii ki ağırlıklı olarak Osmanlı'nın son döneminden, yani Osmanlı mirasından yola çıkarak Lübnan'ın kuruluş süreçleri, yaşadığı gerginlikler, krizler anlatılıyor. Lübnan'ın mezhepsel olarak bölünmüş bir ülke olduğunu, tam anlamıyla bir ulus bilincinin gelişmediğini altını çizmekte fayda var. E tabii ki bu bölünmüşlüğü işte benim yazımda belirttiğim üzere çeşitli siyasal tekniklerle, e, seçim usulleriyle aşmaya çalışmışlardı. E, ama bunda önemli derecede başarılı olamadılar. E, tabii ki yine özellikle kapitalizmin, serbest piyasa, pazar ilişkilerinin, piyasa ilişkilerinin şekillendirdiği bir toplum. E, bu anlamda da hani o serbestlikle kapitalizm arasında kurulan ilişkinin de bir yerde tıkandığı bir kez daha ortaya çıkıyor. Bu bağlamda da yine yeni neslin toplumsal protestolarla, toplumsal eylemlerle Lübnan'daki yeni neslin o geçmişteki sorunları, eski elitlere ve kilitlenmiş sisteme karşı tepkilerini yoğun biçimde gösterdiğini görüyoruz son dönemlerde. Bu açıdan biz de kendi açımızdan, kendi yazılarımızla bu kitapta katkı sunmaya çalıştık. Lübnan Kimlik Toplum Siyaset kitabını almanızı, okumanızı öneririm ve izlediğiniz için de teşekkür ederim.